Selamünaleyküm herkese, hayırlı işler. Bugünkü ikinci kurulumumuz Burdur Söğüt. elli beş K V kuyruk milli bir jeneratör getirdik. Kurulumlarını yaptık. Alternatörümüz Senkron marka. Panomuz yine aynı, tamamı Schneider marka. Traktörümüz New Holland T T elli beş. Gayet rahat çalışıyor. on dört buçuk gazla çalışıyor. Dumanlama vesaire yok. Pompamız yirmi beygir, yüz metrede. Şu anda yağmurlamalara basıyoruz. Tabancalar beşe dörtlükmüş. Şöyle biraz daha yaklaşalım.